Merhabalar herkese. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şu an arkadaşım karakter seçiyor. Ben seçeceğim ya. Ben seçeceğim. Artık ben seçeceğim.
Bubble trouble!
Bir seçmeyeyim.
Oh, you got destroyed!
Luke'u da seçmeyeyim.
Back on the grind.
Edgar'ı seçeyim ya. Edgar çok iyi. 9 seviyelik. Biraz sesini kısayım.
Boring.
Hazır verdik. Arkadaşlar. Hazır verdik. Başlıyoruz. Anacığım yandık.
Can't believe I have to do this.
Elmas kademe geldi ya.
Ew.
Anam ölüyor. Ölüyor. Öl. Heh.
Don't look at.
Yallah. Öldü. Yine. Ve aa, ulti varmış ya. Boşa gitti ya ultimiz. Ama arkadaşım gol attı.
This is so lame.
Icardi.
Big guy. How much try
Hayır ya, öldüm. Bence yıldız oyuncu ben olurum. Aa, yıldız oyuncu benim.
Great.
Nasıl? Tahmin ettiğim çıktı. Bir maçta oynayacağız, ondan sonra bitireceğiz videoyu.
Super rare.
5 dakikalık olacak video. Bu kadar. Aa, şey oldu. Ve sonra 4000 alıyor. Lili'ye biraz kredi.
This ain't my first rodeo.
Neyse.
Come get it.
Buraya keseceğiz. Ya da kesmeyeceğiz.
This is too easy.
Colt seçeceğim.
Watch out, here I come.
Colt çok iyi ya. Bazen tutturması zor oluyor ama neyse. Anacığım biz bittik. Elmas kademe. Bir de altın kademe.
Watch out, here I come.
Yok. Biz bundan nasıl baş edelim ya?
No way!
Anam
Too pretty.
Ultiyi boşalttım. Aman.
Watch out.
Vurun. Öl. Hayır. Hayır ya.
Pretty.
Lili yapma. Ya Lili! Ne yapıyorsun Lili?
Watch out. Here I come.
Allah. Ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu maç kaybettik. Ya onu da beceremiyorum. Yine boşa gitti.
My mommy.
Ya kaybettik. Hep kaybediyoruz.
Too pretty for pain.
Hep kaybediyoruz ya.
Check out my
Yine boşa gitti ulti. Yeter ulti. Üzgünüm. Neden hep böyle oluyor ya? Neden? Öldüm. Kaybettim. Şimdi gol attım. Bak Lili yine yaptı yapacağını. Lili yine yaptı yapacağını ya. Yine yaptı yapacağını. Ne yapıyorsun Lili?
Brawn and beauty.
Çok az kaldı videomuz. Birazdan bitireceğim. Çok az kaldı. Heh, bitti. Videomuz bitti. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Görüşürüz.